Sol kol, değil mi?
Hemşire hanım, biraz da bize doğru çalışırsanız biz de detay görüntü alalım sizlerden ya.
Evet.
Şunu da Masadaki aşı çantasını
Arkadaşlar. Masaya Şu çantası şöyle kalsın. Biz çekelim mi? Bir saniye şöyle bir çekelim isterseniz.
Hocam bir saniye hemen yapmayın, bir dakika.
Evet. Yapalım mı arkadaşlar?
Yapalım mı?
Tamam. Evet, hayırlı olsun diyoruz inşallah. Eyvallah. Evet arkadaşlar.
Şöyle şu ekranın görüntüsünü de isterseniz verebiliriz. Burada sistem üzerinden yapılıyor. Ee, şu an uygulandığı yer hastane, sol deltoid bölge.
Evet. Sayın Başhekimimiz de yapılacak arkadaşlar.
Bir de böyle röportaj alacağım.
Ceketi verin.
Şuradan aşı.